Minik duygusal bir şey.
Abi ağlatma bizi.
Yürüyoruz biz bu yolda, göğüs gerdik zorluklara, kendimizi bulduk, rengine tutulduk, aşık olduk biz sana. Haykırıyoruz dört bir yana.
Dört bir yana.
Senin kadar sevilen var mı dünyada? Gücüne güç katmaya geldik. Beşiktaş ananı sikmeye geldik Beşiktaş.
Hayır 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 hayır.
Ananın amına koymaya geldik. Tüm Beşiktaş camiasından özür dilerim.
Özür dile abi.
Ee, bu her zaman tribünlerde duyduğumuz bir besteydi. Bugün için anlam ve önemi olarak ağzımdan
Şimdilik koridorda kalmayı
Yine de yakışmadı abi.
kaçtı.
Yine de yakışmadı.
Yakıştıramadım kendime de.
ikilisi.
Beşiktaş'a da ayıp oldu. Kusura bakmayın.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. Ben maça odaklanmak istiyorum.
Evet.
Yaşanmamış gibi yapmak istiyorum.